Arkadaşlar, GND Garage'dan herkese merhabalar. Aracımız Volkswagen Golf 7. Uyguladığımız multimedya sistemi COMWEGEN markalı 4 GB RAM 64 GB dahili hafızaya sahip kablosuz CarPlay'li ve kablosuz Android Auto'lu multimedya sistemi. Ayrıyeten 8 çekirdeklidir arkadaşlar. TS18 işlemciye sahiptir. Yani hiçbir şekilde donma, kasma vesaire bir işlemle karşılaşmazsınız. Kablosuz CarPlay Bluetooth versiyonu 5.0 olduğundan dolayı gayet hızlı, seri bir şekilde kablosuz olarak CarPlay kullanabilirsiniz. Artı Android telefonları kullanan için de kablosuz olarak Android Auto kullanma şansına sahipsiniz arkadaşlar. CarPlay'de navigasyonunuz, güncel navigasyonunuz, telefon rehberiniz, WhatsApp'ınızdaki gelen mesajları sesli olarak okuma ve sesli olarak yanıtlama gibi özelliklerine sahip oluyorsunuz. Aracın tüm fonksiyonlarını destekler arkadaşlar. Direksiyon kumandalarınız, aracın klima sistemi ve arabanın tüm bilgilerini aktif olarak cihaz üzerinde görebilme şansına sahipsiniz. Geri vitesimize taktığımızda geri görüş kameramız direkt otomatik olarak açılır arkadaşlar. Bu araca ekstradan ön park kamerası işlemi uygulanmıştır. İleri vitese taktığımızda da otomatik olarak 10 saniye boyunca ön park kameramız açılır. 10 saniye sonra da otomatik olarak kendiliğinden devreden çıkar. Bu da size ne gibi avantajlar sağlar arkadaşlar? Aracı park ederken ileri ve geri manevralarınızda hem önü hem geriyi görme şansına sahip oluyorsunuz ve bu da size park sorunu yaşayan arkadaşlarımız için gayet kolay bir kullanış sağlamaktadır. Cihazdan bahsedebileceğim diğer özelliklerine geçelim isterseniz. Buradan internetli ve internetsiz şekilde navigasyon kullanabiliyorsunuz. İnternetsiz navigasyonunuzu da ömür boyu ücretsiz olarak her sene güncelleme yapıyoruz biz. Cihaz üzerinden YouTube, Spotify, Netflix gibi uygulamaları direkt kullanma şansına sahipsiniz arkadaşlar. Yukarıdan internet paylaşımımızı yaptığımızda cihaz üzerinden siz tabi araç kullanımında telefonunuzdan internetinizi paylaşıyorsunuz ve cihaz üzerinden internete o şekilde bağlanmış oluyorsunuz. Buradan YouTube'a girdiğimiz takdirde YouTube'da hiçbir şekilde donma, kasma işlemi yaşamaz arkadaşlar. Gayet seri, akıcı bir şekilde YouTube kullanımına erişmiş olursunuz.
Arkadaşlar, GND Garaj'dan herkese merhabalar.
Burada videolarınızda hiçbir şekilde donma, kasma gibi işlemle karşılaşmazsınız.
Konuk aracımız 2015 model bir Range Rover Sport gelmiyor. Bazı araçlarda sadece sadece çamurlukların değişmesi.
Burada videoları sardırdığımızda kesinlikle bir donma işlemi olmaz. HD ve Full HD formatta video izleme şansına sahipsiniz arkadaşlar.
Gerisine geçiyorum. Zaten farklı bir devam edelim. Biraz önce bahsettiğim
Detaylı bilgi için YouTube kanalımızdan yorumlar bölümüne sorularınızı sorabilirsiniz. Ayrıca Instagram sayfamızda ve telefon numaralarımızda bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın.